Bir peri hiç bulunmaz benzeri.
Evet. <laughs> O da istersen onu da hemen hatırlatayım.
Tabii ki.
E, ben onu ben şiirden saymam ama e, çocuklara ders veriyordum. Çok sevdiğim iki çocuğum var.
İsimleri neler hocam? Öğrenebilir miyiz?
E, tabii İsmet Olgaç en gözde talebem.
Bu e, Tarihi Türk Müziği Topluluğu'ndaki ses sanatçısı arkadaşımız.
Tarih Türk Müziği Topluluğu'nda ses sanatçısı e, çok kabiliyetli ve kafası da bana çok benzer.
Maşallah. Maşallah.
Klasik müziği çok sever yani. E, biliyorsun günümüzde epeyce harap oldu musikimiz. İkincisi de Eray Mescioğlu. Bunlar devamlı gelirlerdi. Birkaç sene oluyor tabii. E ben o zaman birazcık çalıyordum.
Hı hı.
İşte ders esnasında usul biliyoruz. Bilmem şunu yapıyoruz, bunu yaparken e, bu güfteyi yazı verdim, verdim. Aldı gönlüm biraz, biraz şey, halk ağzı bir şey.
Evet, Aldı gönlüm bir peri.
Hiç bulunmaz benzeri, gördüğüm günden beri oldu dağlar meskenim. İki, iki üç katası var. E, bunu besteleyin dedim, verdim onlara. İki tane rast şarkı yaptılar ama bir, ben bir küstahlık yaptım kendimce. Sonradan da pişman oldum. Ben de besteledim o şarkıyı.
Estağfurullah.
O çocuklara eğer şey ettimse onu yapmamam lazımdı. Ama yapmış bulundum. İşte sevdiler, okudular filan.
Çok
İkisi de bayağı güzel iki şarkı yaptılar. Ee, ama benimki <laughs> okunuyor tabii benim şeyimle.
dinleyelim hocam peki e, bu rast eseri.
E, dinleyelim ama yani nasıl okumuşum bakalım.
Mutlaka çok güzeldir.
Yok, e, uzun zaman bıraktığım için şeyi okumayı bazı hata bile yapmış olabilirim.
Evet. Gönlünüze sağlık hocam.
Aldı gönlüm bir peri, hiç bulunmaz benzeri, hiç bulunmaz benzeri. Gördüğüm günden beri, gördüğüm günden beri oldu dağlar meskenim.
Neyledim bilmezem, ağlarım hep gülmezem, ağlarım hep gülmezem. Derdi aşkla dembeden gözyaşım çağlar benim, gözyaşım çağlar benim.